Herkese merhaba. Evet, birkaç budama yapacağım da. Burayı yeni diktim. Yani ne kadar oldu bilmiyorum. Bir ay olmuş mudur? Tabii havalar sıcak olduğu için korktum yanacaklar diye. Onun için üstüne gergi yaptım bir tane. Başörtüden böyle gelmesin güneş diye. Sadece işte tülden süzülüp gelen güneş alıyor ve gerçekten çok sevdi güneş miktarını. Echeveria burada yaprakları hafif pembeleşti, morlaştı. O mutlu. Bu sedum mutlu. Graptolar mutlu. Burada bir tane daha büyük yapraklı. Bu da galiba sedumgillerden mi Echeveria ama tam bilemiyorum. Kocaman kocaman yapraklı. Flapjack'ler mutlu. Krasula güzel. <laughs> Burayı bir de ya kedi ya da başka bir hayvan gece geliyor. Buraya yuva yapıyor. Buradaki talaşları itelemiş. Şimdi burayı değiştirmem lazım bir şey yapıp. Yoksa çiçeklerime zarar verecek. Flapjack'in bir tane yaprağı kurumuş, onu alalım. Evet, şimdi burada burası bu Portulacaria afra. The elephant bush diyorlar. Fil çalısı gibi ama Türkiye'de ne diyoruz? Yeşim ağacı. Bu çok güzel büyüyor. Yani çok hızlı büyüyen bir şey. Kendi sapları kırmızı, yaprakları yeşil. Bir de bunun variation olan, yani ayrı bir çeşidi var. Variegata deyince zaten yeşilden çizgiliye geçiyor yaprak. <laughs> Mesela bunun variegatası bu. Yapraklarında böyle açık yeşil ve sarı çizgiler kendi arasında değişken şey oluyor. Neyse, evet. Burada arkasında kocaman bir tane agavem var. Bunu 3 sene önce minik bir yavru olarak dikmiştim. Bayağı büyüdü. Hatta geçen dibinden 4-5 tane yavru ayırdım bunun. Bu da ikisini aynı anda dikmiştik. Burada da bir tane var. Bunun da dibindeki yavruları duruyor. Yani 3 tane burada yavru var. 1, 2, 3. Biraz daha büyüsünler. Bunları bahara doğru ayıracağım. Burada ayırmam gereken mesela bu krasula. Krasula Jade. Jade plant diyorlar krasulalara. Yani bu çeşidine. Bunu yaprakları solmuş zaten bunun. Demek ki burada yeterince su almıyor. Arkasındaki şu da aloe vera. Wow, aloe vera'nın bile yaprağı kurumuş ucu. Demek ki bu gerçekten hiç su almıyor. Çünkü aloe vera kolay kolay kurumaz. Bir tane aloe veram var. O da henüz yavrulamadı. Bunu herhalde bir sene oldu, bir arkadaşımdan almıştım.
Evet, şimdi burada ben asıl çoğaltmak istediğim şu Aloe Blue Elf'ler. Burada bayağı bunların anne bitkisini aldım başka bir yere dikmek için. Burada kenarından çıkan yavrular ama bayağı çok. Bunları da kesip köklendirmek istiyorum. Çünkü başka yerlere dikeceğim. Bu çok dayanıklı. Çiçeği güzel. Duruşu güzel. Böyle tek tek ya da üçlü gruplar halinde diktiğinizde çok hoş oluyor. Mesela burada tekli var bir tane. Çiçek açıyor şu anda. Seviyorum. Bunu burada bir tane daha var. Onu da. Ay, nereden gireyim oraya? Evet. <laughs> İki. Başka şimdi şöyle yapalım. Burada başka bir tane daha portakalaryam var. En kolay büyüyen bu arada. Nereye taksanız büyüyor. Kökünü nereye iliştirseniz. Burada bir tane daha. Niye bu kadar zor koptu ya? Allah Allah. Evet. Dört tane. Bakalım arkada şunu da keselim. 5. Evet, etrafına yine taşlarımızı koyalım. Şimdi taşlar evet sıcak yapıyor. Evet ama sukulentler taş bahçelerinde etrafı taşla kaplı olunca güzeller. Yani toprak görününce öyle güzel görünmüyorlar. Hele bir de böyle bahçede aranjman yapmak istiyorsanız öyle toprak görünmesi çok güzel bir şey değil. <laughs> Evet. Yeter mi burası galiba? Yeter. Daha burada bayağı var aslında. Seyreltsek daha mı iyi? Şunu da seyreltelim buradan. Heh. Tamam. Bu da dursun. Evet. Elimize bayağı bir yavru geçti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mükemmel. Tamam. Evet, başka keseceğimiz bu eçeveriyanın da, ay çiçeklerin güzelliğine bak.
Evet. Yapraklar sert. Yerdeki yavrular var. İki tane yavru var. Bakalım şu altı. Şu kuruları alalım oradan. Yavrulara hayat gelsin birazcık. Hı. Hı. Evet. Şunu da çekebilirsem. Heh. Tamam. Evet. Bu aeoniumumuz da bayağı büyük olanlardan. Ama işte aeonium güneşe karşı çok dayanıklı değil. Genelde biraz gölge olması lazım. Bunu sabah erken vakitlerinde gölge, işte şimdi ucuna güneş gelmeye başlamış. Sonra bütün gün güneşte. Kuru yapraklarını çekmeye çalışıyorum çünkü kötü görünüyorlar. Aradan ama araya girmek kolay değil. Heh. Evet. Yanına bir tane çöp poşeti almam lazım bunları atmak için. Yapraklar da dökülmüş bunları. Evet. Şuraya yığalım da. Onları çöpe atalım. <laughs> Evet. Temizlemek, temiz görmek insanı tatmin ediyor. Bilmiyorum herkes öyle mi ama böyle kuru yaprakları temizleyip ayıklamak. Burada bu yavru birazcık fazla zarar görmüş. Neyse, büyüyebildiği kadar büyüdü çünkü bunu bilmiyorum, üstüne şemsiye falan koymam lazım herhalde. Onu da hangi kısma koyarım şemsiye bilemiyorum. Evet, bu alo da burada gayet güzel tutmuş bu. Yaprakları alalım. Arkada bir kuru yaprak var ama tam hepsi kuru değil. Onun için ama ucundan kuruyan yaprağını koparsan da alttaki böyle kolay kolay ölmüyor hiç, maşallah su dolu olduğu için. Mesela şunların uçlarını kırabiliriz. Heh. Evet. Sağlık kontrolü. Bu Fred Ive'lar birazcık kırışık kuruşuk olmaya başladılar. Güzelliğini kaybettiler ama bilmiyorum sıcaklar mı etkiledi. Normalde sıcakta çok etkilenmemesi lazım. Evet. Biz şimdi şu alolarımızı alalım. Ve onları bir gölge bir yerde 3-4 gün bekletelim. Aslında ben Burada ayrı bir tane aloe var. O çalı gibi böyle yükselerek büyüyor. Çiçekler onun da güzel. Daha bende çiçek açmadı. Yani o da herhalde bir sene olmuştur dikeli. Evet, onun çiçeklerini görmek. Yani başka yerde gördüm de kendi bahçemde görmedim. Evet. Burası bugünlük bu kadar galiba. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.